Geçenlerde incelemesini de yaptığımız Kaptan Amerika Cesur Yeni Dünya'nın yayınlanan fragmanının en özel kısmı tartışmasız Red Hulk'un göründüğü andı. Sonunda Marvel sinema dünyasına o da giriş yapıyor. Peki Red Hulk'un Hulk'umuzdan farkları neler? Bu yeni dev ne gibi güçlere sahip, onlara bakalım. Öncelikle Red Hulk'a dönüşen Thaddeus Thunderbolt Ross aslında yıllardır Marvel'da var olan bir karakter. Çizgi romanlarda Hulk'a takıntılı olan bu adam aynı zamanda bir general. Sinemada ilk görünümü olan The Incredible Hulk'ta çizgi romandaki haline daha yakın bir profil çizerken Yenilmezlerle olan etkileşiminden sonra biraz yön değiştirmişti. Generallikten Dışişleri Bakanlığı'na, oradan da gelecek filmde Amerikan Başkanlığı'na kadar yükselecek gibi duruyor. Bunlara bakınca çizgi romandakine tam olarak paralel bir yol izlenmiyor. Ama oluşumunda yine çizgi romanlardaki gibi Hulk'un enerjisini ve DNA'larını kullanmaları muhtemel. Bir şekilde Bruce Banner'ın Hulk'undan oluşan Red Hulk'un ondan en büyük farkı dönüşüm kontrolünün Ross'ta olmasıdır. Banner Hulk formuna dönüşümünü tam olarak kontrol edemezken Ross bunu kendi istediği şekilde gerçekleştirebilir. Aynı zamanda Ross Red Hulk olduğunda kontrolü elinde bulundurur. Yani bizim yeşil devimizin içinde Banner ve Hulk olarak iki kişilik var. Burada kontrol sadece Ross'ta. Bu da ona düşünebilme avantajını sağlıyor. Dahi Banner Hulk formuna geçince zeka olarak çok gerilese de Ross ve Red Hulk'ta böyle bir değişim olmuyor. Yeni kırmızı devimizde Hulk gibi muazzam bir güce sahip. Abomination'ı kolayca öldürmüşlüğü var. Ayrıca radyasyonu bilinçli emerek kendini daha da güçlendirebilir. Thor'a ve Beta Ray bile dahi bir dereceye kadar kafa tuttuğu söylenebilir. Gücün örnek olması açısından bir olaydan bahsedeyim. Bir keresinde Red Hulk, Thor ve Mjolnir üçlüsü dünya atmosferini terk eder. Hatta orada Red Hulk, Thor'un meşhur çekicini elinden alır ve ona karşı kullanır. Sonunda da yarı baygın Thor'u onun çekicini kullanarak Ay'a götürür. Yüzeye indiklerinde çekici bir kenara fırlatır. Hani Hulk çok yükseklere sıçrayabiliyor ya, bunu sıkça kullanır. İşte Red Hulk da öyle. Thor'la olayından sonra onu orada bırakıp Ay'dan sıçrayarak dünyaya geri döner. Bu dönüş için de şunu ekleyeyim. Red Hulk dünyaya Arizona'da hızla çarpar. Bunun sonucunda da San Andreas fay hattı tetiklenir ve San Francisco şehri depremle okyanusa gömülmeye hazırdır. Bu derece güçlü bir savaşçı olmasının yanı sıra Hulk gibi yüksek enerjiye de sahip. Burada kastım yorulmaması. Yani Red Hulk da koşar, zıplar, savaşır, her şeyi yapar ama gözle görülür şekilde yorulmaz ve neredeyse sınırsızdır. Bunların yanında çok hızlı hareket edebilir. Buna Demir Adam'dan bile hızlı denebilir. Ayrıca bırakın insanları, birçok süper insanı bile anında öldürecek hasarlara rahatlıkla dayanabilir. Yine Hulk gibi Red Hulk da sürekli gama radyasyonu yayar. Ne kadar sinirlenirse yayma oranı da bir o kadar artar. Bu radyasyon bazen onun dokunduğu her şeyi yakar ve yüksek seviyelerde onun yanıyormuş gibi Neden olur. Ross çok fazla radyasyon yayarsa aşırı ısınır ve rakipleri için tehlikeli olabilecek muazzam seviyelerde patlayabilir. Ancak bu Hulk karşısında ona bir dezavantaj denebilir. Bu yüksek ısılarda onun kafası karışırken Hulk için bu geçerli değildir. Daha önce enerji emebildiğinden bahsetmiştim. Çoğunlukla gamma radyasyonu emse de kozmik enerjiye karşı bir zaafı vardır. Bir keresinde gümüş sörfçünün enerjisini bir güzel emer. Sörfçünün enerjisi tükenince de onun sörf tahtasına binerek uzaklaşır. Ancak bu gücü aşırı tüketirse insan formuna dönmesi engellenir. Ross hali yaşlansa da Red Hulk hali yaşlanmaz. Bunda da Red Hulk'tan insan formuna dönünce gençleşiyor gibi duruyor. Bu durumda onun belli yaş aralığında Red Hulk sayesinde kaldığını söyleyebiliriz. Şimdi de onun en belirgin zayıflığından bahsedelim. Keskin nesnelere karşı savunmasız görünüyor. Mesela Punisher onu göğsünden bıçaklayarak bolca kanamaya neden olur. Bu Red Hulk'a çok etki etmiş gibi görünmese de başka bir örnek olarak Wolverine onu gözü de dahil birçok yerinden keser. Bunun sonucunda Red Hulk kör olur. Hulk gibi iyileşme yeteneğine sahip olsa da ondan çok daha yavaştır. Bu körlüğün geçmesi bayağı uzun sürer. Ayrıca Hulk da adamantium ya da vibraniumdan yapılma keskin şeylerle yaralanabilir. Wolverine onu da bu şekilde kesmiştir. Ancak Hulk yükselen öfkesi sayesinde bir noktaya geldikten sonra artık kesilemez hale gelir. Enerji emmeyi seven Red Hulk eğer negatif bölgeden enerji çekerse tükenir. Ya da az önce de bahsettiğim gibi radyasyonu aşırı yayıp ısınırsa dikkati dağılır. Bu sanırım Ross'un hala bilincinin açık olmasından kaynaklanır. İnsan olarak o ısının varlığı onun algısını bozar. Hulk için bu pek de geçerli değildir. Ek olarak Red Hulk güçlü medyumların zihinsel saldırılarına karşı zayıftır. Yine bu da onun insan aklının bir zaafıdır. Oysa ki Hulk'a bunu yapmak neredeyse imkansızdır. Hulk'un öfkesi arttıkça onun zihnini etkilemek zorlaşır ve imkansıza doğru ilerler. Nitekim Red Hulk genel anlamıyla bu tip yeteneklere sahip biri. Onun insan zihniyle hareket etmesi bazı noktalarda avantajı iken bazı noktalarda ise dezavantajı olmakta. Kişilik olarak da başta bir kötü adam olan Red Hulk zamanla iyi adamların tarafına geçer. Yeni Kaptan Amerika filminde bu dönüşümü izlememiz de muhtemel. Yani kötü başlayan Red Hulk'un finalde iyi bir noktaya çekilmesi olası. Bu kötü adam başlangıcına da ya beyin yıkama gibi zihin oyunları ki dediğim gibi Red Hulk zihnen yönetilebilir ya da kızı Betty'nin başına gelecek herhangi bir şey sebep olabilir. Çizgi romanlarda onun Red Hulk'a dönüşmesi kızının Abomination tarafından öldürülmesinin akabinde olur. Yeni Kaptan Amerika'mız olacak Sam Wilson'ın ona karşı en güçlü silahı ise Hulk'a bile etki edebilen Vibranium'dan yapılma kalkanı olacaktır. Ancak iş zihin kontrolüne bağlıysa o bağ kesilmeden Red Hulk'un durdurulması çok da kolay olmayacaktır. Bakalım hep birlikte izleyip göreceğiz.